Evet dostlar, herkese selamünaleyküm. Videomuza hoş geldiniz. Evet, bu yeni gelen dişileri dışarı çıkardık. Biraz uçuş ortamına alışık olsunlar diye. Yanlarında diğer kuşlar salık değil. Mesela özellikle gürbüzü dışarı çıkarmadım. Çünkü gür-, gürbüz biraz sert davranıyor kuşlara. Kuşların tüm çekingenliği gidebilir. Abi bu da kafesine mi girecek acaba? Ne yapıyor? Aşağı kat kafesi. Bak biraz dağıtmışlar. Dostlarım bunlara isimlerini koyduk. Bir takipçimizin isim önerisi vardı. Hani benim de hoşuma gitti. Kardeşimin de hoşuna gitti. O da olur dedi. Dostlar bak, şu göğsü beyaz olan dişinin adı Yağmur, tamam mı? Şu göğsü direkt düz turkuaz olanın ismi de Pınar oldu. Size şöyle detaylı göstereyim. Bakın bunun ismi Pınar. Şu göğsü, göğsünde beyaz olanın da Yağmur. Yağmur Pınar'a göre biraz daha hareketli ve meraklı.
Hasan, Hasan.
Ama aha, aha. Çakıldı mı? Doruk ne oldu oğlum? Doruk sadece dışarıda dostlar. Ama Doruk biraz saçma sapan uçuyor. Hatta Doruk'un yaşamasına bile mucize diyebiliriz dostlarım. Çünkü bilenler bilir. Doruk yumurtadan çıkmadı. Geç çıktı. Ölü gibi çıktı. Annesi fıstık.
Ver sepeti.
Öyle bir yaşadı ki. Aynen kardeşim. Ne oldu kızım? Ayça? Ha yavrular da bari. <laughs> Efe. Ben ne diyordum en son ya? Doruk uçtu. Tüm şey gitti. Ee, Yağmur biraz daha şey. E, nasıl desem hareketli ve meraklı. Mesela Pınar da biraz daha durgun ve ciddi. Mesela Fıstık gibi. Fıstığı bilenler bilir. Fıstığın karakterinde. Ondan sonra Gündüz'ün ve Ayaz'ın kardeşi Üzüm vardı bir de. O da hangi renklerde abi? Boncuğun renklerinde ama Boncuğun şu yeşilinin biraz daha açıktı. Fosforlu bir rengi vardı. Yeşil rengi. Onun ismi de Üzüm. Üzüm karakterinde bir kuş. Üzümü zaten siz bilmiyorsunuz takipçiler. Üzüm diye kuşum ta YouTube videoları çekmeden önce vardı. Yani onu babamın arkadaşına hediye etmiştik. Öyle yani. Evet, yeni isimleri. Bunun ismi Pınar. Bunun ismi de Yağmur. Hatta ben kardeşime dedim isimler güzel mi? Kardeşim dedi ki takipçilerin ne istiyorsa olsun dedi. Onlar sonuçta yakından takip ediyor. Dedi kırma dedi isim önerilerini direktmen şey ver dedi. O yüzden böyle bıraktık. Evet, şu anda Yağmur gün, gündüze karşı biraz daha şey. Gündüz aferin benim aslan oğluma ya. Dostlarım ilk kuşlarımdan kim kaldı biliyor musunuz? Zaten Boncuk benim ilk kuşum. Bir Boncuk kaldı, bir de Gündüz kaldı. Ayaz, Üzüm bunlar gitti. Ya Fıstık da benim ilk kuşum sayılır. Şöyle benim kuşlarımın ilk yavrusu Fıstık'tı. Fazla da ilk sayılmaz aslında. Aa, hayır hayır. Oğlum üstüme al onu, Ayşe saldırır. Bak dişiler erkeklerden daha tehlikeli biliyor musun?
Anında koparır. Bir de dişi olduğunu gördü ya, hani kıskanır. Dostlarım buna yanlışlıkla Bahar deyip duruyorum. Videonun montajını yaparken fark etmişim. Arada Bahar koçu çünkü Bahar'ın karakterinde bu kuş. Aslında Bahar'la da kan bağı öyle direkt detaylı bir şekilde yok. Bahar'la uzaktan akrabalar. O ölen Bahar kuş. Yani Paşa'yla ondan sonra şu çiçeğin, ondan sonra Deniz'in annesi olan. Bahar'a çok benziyor.
Geldi yine.
Hayır kızım bak, bir iki tane dayak yiyeceksin. Ondan sonra ağır yaralanacaksın. Aklın başına gelecek ama sonra acı çekeceksin yani. Uzak dur bu kafesten. Evet, bu da Ayşe Elif'in yavru.
Efe çıkacak.
Hayır Efe çıkma, hayır Efe çıkma, hayır Efe çıkma. Dostlarım Efe direkt yuvaya atladı. Bu Efe çok kurnaz bir kuş. Aşırı kurnaz. Evet, Yağmur da şu anda gündüzle ilgileniyor. Ayaz'a çok benziyor ya. Kafa yapısı da Ayaz'a çok benziyor. Asıl tip olarak Ayaz'a benzeyen kim biliyor musunuz? Yani bu muhabbet kuşlarının tipi var. Lan şey neredeydi? Aa, o dişi alsın, yeri dişi. Ha şurada. Gürbüz. A- Ayaz Gürbüz'ün de dedesi sayılır. Çünkü annesi fıstığın şeyinden dolayı. Fıstık Ayaz'ın yavrusuydu. Ama karakter olarak tabii Ayaz'ın daha kat ve kat saldırgan hali. Ayaz şımarıktı ama öyle fazla şey değildi. O da çok kavgacıydı. Mesela Gündüz'le bir yaşına kadar çok iyi anlaştılar, tamam mı? Kardeşi Gündüz'le. Bir yaşından sonra artık olgunlaştıktan sonra şey alan kavgaları yapmaya başladılar. Sonra artık ikisini yan yana koyamıyordum. Hatta aynı anda uçuramıyordum. Bayağı feci şekilde kavga ediyorlardı. Şöyle yakından izleyelim. Zümrüt. Zümrüt kıskan, kıskanmaz değil mi ya?
Paşa.
Ha bir de o dişilerden birini Paşa ile eş yapmamı da istemişler. Aslında Paşa da güzel olur ya. Paşa, Paşa da büyüdü ya. Kanalda direkt yumurtadan itibaren büyüyen tek kuş Paşa, ilk kuş yani. Ben boncuğun yavruları varken göstermiyordum YouTube videolarını. Yani o kadar detaylı göstermiyordum. Genelde boncuğun yuvası açılmıyor, açılmadığı için, bozuk yuvalar yumurtladığı için böyle elime alıp sevemiyordum. Ta kuşlar kendi başına yuvadan çıkana kadar. Hayır. Kızım bak gitme şuraya. Bak şey direkt saldırıyor Ayça. Ha bak şu sulu değiştirelim abi. Şuralara yem ekleyelim. Yemler bitti. Yeni yem aldım zaten. Yememiş kalmamıştı. Aldım. Bunları fullleyelim. Suları tazeleyelim. Günü bitirelim. Evet dostlar, şimdi kuşları içeri koyacağız. Zaten videodan önce bir on on beş dakika yirmi uçuş yapmışlardı. Takılmışlardı. Dedim uçuş çıkarmışken bir de video çekeyim. Evet, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.